Haber Kudüs'ten iyi günler diliyoruz. Bugün 22 Temmuz Cuma, Kudüs'ün Beytül Makdis'in gündemiyle bugün de karşınızdayız. İsrail'in El Halil şehri etrafında yeni bir duvar inşa etmek için çalışma yürüttüğü bildirildi.
İsrail Başbakanlık Ofisi'nden yapılan açıklamada bir sene içerisinde tamamlanması planlanan duvarın 42 kilometre uzunluğunda olacağı ve büyük bir kısmının gözetleme cihazlarıyla donatılacağı ifade edildi.
Türkiye'nin Kudüs Başkonsolosu Büyükelçi Mustafa Sarnıç, Türkiye'deki darbe girişiminde hayatını kaybedenler için Filistinlilerin taziyelerini kabul etti.
Taziye için gelenlerden Filistin hükümeti eski Kudüs Bakanı Halid Ebu Arafe, "Türkiye, Kudüs ve Gazze'ye karşı görevini yerine getirdi. Sevindiklerine sevinir, üzüldüklerine üzülürüz. Türkiye için Allah'a dua ediyoruz" ifadelerini kullandı.
Türkiye'ye yönelik düzenlenen darbe girişiminin ardından çok sayıda kişi tutuklandı.
15 Temmuz Cuma akşamı Türkiye'ye yönelik darbe girişimi dolayısıyla ülke genelinde başlatılan soruşturmalar çerçevesinde 125 general ve amiralden 119'u tutuklanırken bir tüm amiral ve 3 tuğgeneral serbest bırakıldı.
Evet, bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.